Ağustos ayının gelmesiyle beraber ek madde bir yani M Y P ile yatay geçişler başlamış oluyor ve bugün itibarıyla da M Y P ile yatay geçişler başladı. YÖK'ün kendi resmi internet sitesi üzerinden bu hem güz dönemi hem bahar dönemi için ek madde bir yani M Y P ile yapılan yatay geçişlerdeki uygulamadaki temel esaslar açıklanmıştı. Neler var bu detaylar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum bu videoda. Başlamadan önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. İlk defa bu kanalla tanışıyorsanız, bildirimlerinizi açarsanız yatay geçişlerle ilgili süreçler, burslar, başvurular ve YÖK'ün okulların aldığı yeni kararlar cep telefonunuza, bilgisayarınıza bildirim olarak gelir. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Türkiye'de ve Kıbrıs'ta bir üniversitede kayıtlıysanız M Y P ile başvuru yapabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, kayıt olduğunuz yıldaki Y K S puanınız geçmek istediğiniz bölüme yetecek kadar olmalı. Eşit veya yüksek olmalı yani. Özel yetenek sınavıyla eğer öğrenci alıyorsa geçmek istediğiniz okul M Y P ile oraya geçemezsiniz. Bu da üç. Puanınız yeterse iki yıllıktan dört yıllığa ya da dört yıllıktan iki yıllığa da geçiş mümkündür. Yani bölümünüzü ve üniversitenizi istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yeter ki elinizde Y K S puanınız olsun ve tüm sınıflarda hazırlık dahil, son sınıf dahil tüm sınıflarda M Y P ile geçiş yapabilirsiniz. Bir defa hakkınız var. Dikkatli kullanın. Eğer not ortalamasıyla aynı okula geçebiliyorsanız not ortalamasıyla geçişi tercih edin. Çünkü elinizde bulunsun. Daha sonra tekrar kullanabilirsiniz M Y P'yi. M Y P ile bir kere, not ortalamasıyla da belli bir sınır yok. Şimdi üniversitelerdeki her bir diploma programında hazırlık sınıfı dahil her bir sınıf için doksanı geçmemek üzere Ö S Y S kılavuzunda öngörülen öğrenci kontenjanının yüzde otuzu kadar kontenjan ayrılır yatay geçiş için. Gerekli evraklar üniversitenizin, geçmek istediğiniz üniversitenin web sitesinden kontrol ediyorsunuz. Belgelerinizi sisteme yüklemeniz gerekiyor. Bunlarla ilgili videolarımız vardı. Bir göz atabilirsiniz. Şimdi vaktinizi almayacağım. Biliyorsunuz çok sayıda aday başvurursa Y K S puanınıza göre sıralama yapılır. Yüksek olanlar tercih edilir. D G S puanıyla geçiş olur ama sadece D G S kılavuzunda tanımlanan ön lisans alanlarının devam edilebileceği yükseköğretim lisans programlarına başvuru yapılabilir. Bu arada geçmek istediğiniz üniversitenin özel koşulları olabilir, onlara dikkat edin. Geçmek istediğiniz program sizin halen öğrenim görmekte olduğunuz diploma programına kayıt yaptırdığınız yılda öğrenci kabul edilmemişse geçilmek istenen o diploma programının M Y P taban puanı oluşmadığı için geçiş yapılamaz ve başvurularda bulunduğunuz okuldaki başarı durumunuzun önemi yoktur. Sadece Y K S Puanınız önemlidir. Onun altını çiziyorum. Alttan dersinizin olması, sınıfta kalmanız hiç önemli değil. Kaçıncı sınıfta olmanız hiç önemli değil. Şimdi başvurular dediğim gibi bugün itibariyle başladı. Ayın on beşine kadar devam edecek ama her üniversitenin on beşine kadar değil. Bazıları daha erken de bırakabilirler. Sadece on beşini geçirmezler. O bakımdan on beş olarak belirlenmiştir dedim. Evraklarınızı hazırlayıp postayla ya da sisteme yükleme şeklinde yapabilirsiniz. Yeni gelişmeler oldukça karşınıza çıkacağım. Burslar ve yurtlarla ilgili gelişmeler takibimde. Yeni burs duyurularını da bu videodan sonra sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.